Neslihan. Ah. Neslihan Allah'ını seversen aç şu telefonu ya sabah sabah zır zır. Zehir etti.
Ya kim bu saatte arayan gereksiz ya.
Kirpikçi Pervin.
Aa, dur. Randevu verecek o bana. Tamam sen yat uyu. Tamam. Alo. Pervin'cim kaçta geleyim? Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayırdır? Sabah sabah hangi dağda kurt öldü?
Tersinden kalktın herhalde. Ağzından bal damlıyor.
Ne istiyorsun oğlum sen benden ya? Pişman mı oldun? En son görüşmemizde silip atmıştın beni.
Her zamanki yerimize geçiyorum. Gecikme.
Şuna bak sen ya. Oğlum kurulu oyuncağın mı var senin karşında? Hı? Ne değişti akşamdan sabaha?
Uzatma. Ne zaman geliyorsun?
İnsan bir özledim der. Hadi onu diyemiyorsun bari bir günaydın der.
Neslihan geliyor musun, gelmiyor musun?
Kahvaltı yine hazır değil bak. Nadia!
Как меня достала эта работа.
Nadia! Saat kaç? Kahvaltı neden hazır değil?
Ya hangi birine yetişeyim? Demet Hanım'ın glutensiz ekmeği bitmiş. Daha marketten onu alacağım. Çok eksik var.
Ela nerede? Uyuyor. Ne işe yarıyor? Sana yardım etsin.
Günaydın.
Al şu listeyi markete git. Duymadı mı beni? Hadi.
Nimet Hanım sadece Yusuf'a bakmamı söyledi.
Ben de şimdi markete git diyorum. Anlamıyor musun sen beni? Daha 2 günde o senden önceki hizmetçi parçasına benzedin. O da böyle gözlerini dikerdi. Kıpırda. Hadi. Gel buraya gel. Gel. Nadia, kartı ver şuna.
Ben senin derdini anlıyorum da kocan anlamıyor.